Gotcha lalay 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 way, lalay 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 la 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 ben yokum ya şimdi o gözler ağlasın Aşkı bilmeyene o gözler parlasın Artık gülüyorum sadece laftasın Lan kimse var seni kan kim beklerdi mi Onun her şeyi var her şeyimle şimdi Hiçbir şey kalmadı sildim her şeyimi Kimseler kalmasın, yalnızlık çok iyi Uzaklara daldım, çok uzaklardayım Gözümü kapattım, uykuya dalmışım Çok zarar almışım, hep yaralanmışım Kokunu kendime oksijen sanmışım Sarmışın aşkı, Yapraklarda kaldı, yağmurlar damladı, tohumlar patladı, topraklar anladı, bitkiler ağladı. Senin o kalbini şeytanlar taşladı. Gel seni benimle kırlara gidelim, fırtınalar esin, oradan dönmeyelim demiştin hani ya inanmıştım sana helal olsun ama yaptıklarına da alacak sevgimi hak edecek biri çıkarsa karşıma onunla Allah'a yemin ediyorum yoksun bak aklımda mutluluk onunla sana da elveda la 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 la

Lalay lalay lalay, lalay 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 Kimseler duymasın, içinde sen varsın Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın Aşkı bilmeyene, o gözler parlasın Artık gülüyorum, sadece laftasın Lan kimse var seni, kan kim beklerdi mi? Onun her şeyi var, her şeyimle şimdi Hiçbir şey kalmadı, sildim her şeyimi Kimseler kalmasın, yalnızlık çok iyi Uzaklara daldım, çok uzaklardayım Gözümü kapattım, uykuya dalmışım Çok zarar almışım, hep yaralanmışım Kokunu kendime oksijen sanmışım. Sarmışın aşkı yapraklarda kaldı. Yağmurlar damladı, tohumlar patladı. Topraklar anladı, bitkiler ağladı. Senin o kalbini şeytanlar taşladı. Gel seni benimle kırlara gidelim. Fırtınalar esin, oradan dönmeyelim Demiştin hani ya inanmıştım sana Helal olsun ama yaptıklarına da Alacak sevgimi hak edecek biri Çıkarsa karşıma onunla Allah'a yemin ediyorum Yoksun bak aklımda

La lay, la lay, la lay. la lay, la lay, la lay. la lay, la lay, la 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 kimseler duymasın içinde sen varsın ben yokum ya şimdi o gözler ağlasın aşkı bilmeyene o gözler parlasın artık gülüyorum sadece laftasın lan kimse var seni Kan kim beklerdi mi? Onun her şeyi var, her şeyim şimdi? Hiçbir şey kalmadı, sildim her şeyimi. Kimseler kalmasın, yalnızlık çok iyi. Uzaklara daldım, çok uzaklardayım. Gözümü kapattım, uykuya dalmışım. Çok zarar almışım. Hep yaralanmışım Kokunu kendime Oksijen sanmışım Sarmışın aşkı Yapraklarda kaldı Yağmurlar damladı Tohumlar patladı Topraklar anladı Bitkiler ağladı Senin o kalbini Şeytanlar taşladı Gelsene benimle Kırlara gidelim Fırtınalar esin Oradan dönmeyelim Demiştin hani ya İnanmıştım sana Helal olsun ama Yaptıklarına da Alacak sevgimi Hak edecek biri Çıkarsa karşıma Onunla Allah'a Yemin ediyorum Yoksun bak aklımda Mutluluk onunla Sana da elveda La lay, la lay, la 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 la

o gözler parlasın Artık gülüyorum sadece laftasın Lan kimse var seni kan kim beklerdi mi Onun her şeyi var her şeyim ne şimdi Hiçbir şey kalmadı sildim her şeyimi Kimseler kalmasın yalnızlık çok iyi Uzaklara daldım çok uzaklardayım, gözümü kapattım Uykuya dalmışım, çok zarar almışım Hep yaralanmışım, kokunu kendime Oksijen sanmışım, sarmışın aşkı Yapraklarda kaldı, yağmurlar damladı Tohumlar patladı, topraklar anladı Bitkiler ağladı, senin o kalbini şeytanlar taşladı Gel seni benimle kırlara gidelim Fırtınalar esin oradan dönmeyelim Demiştin hani ya inanmıştım sana Helal olsun ama yaptıklarına da Alacak sevgimi Hak edecek biri çıkarsa karşıma onunla Allah'a yemin ediyorum Yoksun bak aklımda mutluluk onunla sana da elveda la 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 la

ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın Aşkı bilmeyene, o gözler parlasın Artık gülüyorum, sadece laftasın Lan kimse var seni, kan kim beklerdi mi? Onun her şeyi var, her şeyimle şimdi Hiçbir şey kalmadı sildim her şeyimi Kimseler kalmasın, yalnızlık çok iyi Uzaklara daldım, çok uzaklardayım Gözümü kapattım, uykuya dalmışım Çok zarar almışım, hep yaralanmışım Kokunu kendime oksijen sanmışım Sarmışın aşkı Yapraklarda kaldı, yağmurlar damladı, tohumlar patladı, topraklar anladı, bitkiler ağladı. Senin o kalbini şeytanlar taşladı. Gel seni benimle kırlara gidelim. Fırtınalar essin oradan dönmeyelim demiştin hani ya inanmıştım sana Helal olsun ama yaptıklarına da Alacak sevgimi hak edecek biri Çıkarsa karşıma onunla Allah'a yemin ediyorum Yoksun bak aklımda Mutluluk onunla Sana da elveda Lalay la lalay, lalay.

Kimseler duymasın, içinde sen varsın Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın Aşkı bilmeyene, o gözler parlasın Artık gülüyorum, sadece laftasın Lan kimse var seni, kan kim beklerdi mi? Onun her şeyi var, her şeyimle şimdi Hiçbir şey kalmadı Sildim her şeyimi Kimseler kalmasın Yalnızlık çok iyi Uzaklara daldım çok uzaklardayım, gözümü kapattım, uykuya dalmışım, çok zarar almışım, hep yaralanmışım, kokunu kendime oksijen sanmışım, sarmışın aşkı. Yapraklarda kaldı, yağmurlar damladı, tohumlar patladı, topraklar anladı, bitkiler ağladı. Senin o kalbini şeytanlar taşladı. Gel seni benimle kırlara gidelim, fırtınalar esin, oradan dönmeyelim demiştin hani ya. İnanmıştım sana Helal olsun ama yaptıklarına da Alacak sevgimi hak edecek biri Çıkarsa karşıma onunla Allah'a yemin ediyorum Yoksun bak aklımda mutluluk onunla sana da elveda la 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 lai la lai la lai, la lai la lai la lai, la lai la lai la lai, la lai la lai la lai.